Hı hı.
Şimdi bey, beyefendi bize geldi. Yani yıllar önce. Sadece yüzü gözüküyordu böyle.
Hmm.
Bütün vücudu, her tarafı kapalı. Ellerinde eldiven, uzun gömlek, Ağustos ayında. Yani terörist zannettim ben vatandaşı. Elimi böyle çekmeceye attım. Dedi ki terörist değilim. <laughs> Korktu. O da anladı benim oradan.
Sedef hastasıyım sadece.
Evet. Sedef hastasıyım dedi. Allah korusun dedim. Nedir? Sedef benim bildiğim dirseğinde olur. Veya saçında olur.
Saçlı deride olur.
Az bir şeydir.
Hı hı.
Yani öyle. Dedi ki benim vücudumun yüzde sekseni sedef.
Hmm.
Allah Allah. <clears throat> Çıkardı adamcağız beresini. Kafasının üstü böyle kerme kerme olmuş. Pul pul pul.
Hmm.
Her tarafı yara. Aman Allah'ım bu ne dedim. Dedi ki sen daha sırtımı kolumu görmedin. Gömleğini çıkardı ki at nalı gibi yaralar. Öyle sedef hiç görmemiştim. Dedim ki Almanya'dan kremi getirek ama bir hesap ettik altmış yetmiş bin lira. Birincisi param yok dedi. İkincisi hanımı sırtıma sürmez dedi. Sen bana ucuz bir şey ver.
Hmm. Hı hı.
Tamam dedim, ben sana iksir, aloe vera jel ve çay.
Çay.
Bizim ürünleri aldı gitti kullandı. Üç hafta sonra geldi. Şapka yok, bere yok, kısa kollu gömlek. Ne oldu? Hamdolsun.
Kurtuldum.
Nasıl kurtuldun? Dedi ki sizin üründen. Ben dedim üç dört ayda iyileşir diye düşünüyordum.
Hı hı.
Vallahi bana çok iyi geldi. Hamdolsun dedi.
Düzenli olarak kullanmak da önemli tabii ki.
Frankfurt'ta evet
Beyefendi düzenli olarak kullanmış.
çok düzenli, güzel kullanmış. Frankfurt'ta bir aşçı
Hı hı.
Hindistan'da. Vatandaş bana geldi. Vücudunun böyle yarısı sedef. Vücudunun yarısı sedef olmuş böyle. Dedim ki sen bu halde nasıl aşçılık yapıyorsun? Yani çok da önemli bir yerde çalışıyor.
Hı.
Aşçı. Dedi ki gizliyorum, saklıyorum. Görseler fark etseler işten atarlardı.
Hı. E tabii çünkü görsel bir problem.
E on beş yıldır uğraşıyor. Hiçbir çare bulamamış.
Hı hı.
Ben tedavi ederim dedim. İyi hadi bakalım. Biz ona ürünü verdik. Kullandı. Altı hafta sonra adam beni görünce bana selam vermiyor. Allah Allah dedim, ben bir yanlış mı yaptım acaba? Birkaç defa beni görünce kaçıyor, kayboluyor. Yakaladım bunu. Gel bakayım buraya dedim. Nereye gidiyorsun? Ben dedim öğrenmek istiyorum. Ne oldu? Ne kaçıyorsun?
Hı hı.
Ne oldu?
Hı hı.
Ne var?
Sonuç ne oldu?
Ha, hastalığı ne oldu? İyileştim. Nasıl iyileştin? Ya işte senin verdiğin ilaçtan mı yoksa annemin gönderdiği ilaçtan mı? Annen nereden ne göndermiştin? Hindistan'dan. Senin bu hastalığın on beş yıldır var. on beş yıldır. Annen on beş yıldır senin hastalığını bilmiyor mu? Doğduğun günden beri var işte annen. Bilmiyor mu? Biliyor. E, Ya işte herhalde senin ürün de falan. Bana vaat etmişti sana bin beş yüz dolar veririm falan. Dedim paran senin olsun, para istemiyorum.
Hı hı.
Sadece iyileştin mi, iyileşmedin mi? Onu öğrenmek istedim.
Evet.
Benim için para önemli değil, sağlık önemli.
Hı hı. Hı hı.
Kafaya takma dedim. <laughs>
Ve dolayısıyla o beyefendi de e, hiçbir şey kalmadı, kurtuldu bu sıkıntıdan.
Evet. Hiçbir şey kalmadı. Evet.
Peki, e, bu bölümün sonuna geldik. İbrahim Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Yine bu hastalığı ilerleyen programlarda yine konuşalım. Önemli bilgilerdi çünkü bunlar. Ağzınıza sağlık.
Hürmetler, saygılar.
Hürmetler, saygılar. Sevgili seyircilerimiz, daha fazla bilgi için ekranda görmüş olduğunuz iletişim bilgilerini de arayabilirsiniz. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.